Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle dip soslu çok güzel bir patates tava yapacağız. Bunu sadece kahvaltıda değil, istediğiniz her öğünde tercih edebilirsiniz. Çok pratik ve doyurucu. Taze patates kullanıyorum. Kabuklarını soydum. Tuzlu suda haşlanmaya bırakacağım. Aslında kabuklarıyla yapılıyor bu tarif ama benim eşim öyle yemeyi sevmediği için ben kabuklarını soyarak tercih ettim. Siz isterseniz patatesleri iyice yıkayarak kabuklu bir şekilde de haşlayabilirsiniz. Şimdi sosunu hazırlıyorum. iki yüz gram labne kullanacağım. Eğer elinizde labne yoksa bunun yerine süzme yoğurt kullanabilirsiniz. Normal yoğurdun katı kısmından kullanabilirsiniz ya da lor peyniri de tercih edebilirsiniz. Üzerine bir küçük diş sarımsak rendeliyorum. Biraz limon sıkıyorum. Ne kadar ekşi seviyorsanız limonu o kadar arttırabilirsiniz. Bir yemek kaşığı da tahin ekliyorum. Eğer tahini sevmiyorsanız koymayın ama eğer seviyorsanız mutlaka koyun, mükemmel bir lezzet veriyor. Çok az da tuz ekledim. Şimdi hepsini karıştırıyorum. Bu şekilde dip sosum hazır hale gelmiş oluyor. Kıvamı bu şekilde. Hazırladığım sosu servis tabağına koyuyorum şimdi. Ve kaşıkla sosu düzlüyorum. Tavanın içerisine iki yemek kaşığı kadar tereyağı ekliyorum. Tereyağı yoksa sıvı yağ da olur ama tereyağı çok güzel bir lezzet veriyor. Eritiyorum. Eridikten sonra haşlanmış patatesleri ekliyorum. Bu arada eğer bu şekilde küçük patatesiniz yoksa normal büyük patatesi bölerek de yapabilirsiniz. Şimdi baharatlara geçiyorum. Kırmızı toz biber, kekik, biberiye, fesleğen, pul biber ve karabiber kullandım. Baharatlar tamamen sizin damak zevkinize kalmış. İstediğiniz baharattan istediğiniz miktarda koyabilirsiniz. Baharatları koyduktan sonra iki üç dakika kadar patatesleri orta ateşte kavuruyorum. Ve kavrulmuş patatesleri sosun üzerine koyuyorum. Tarifim burada bitmiş oluyor. Dediğim gibi çok besleyici, her öğünde tercih edebileceğiniz çok pratik bir lezzet. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yorum bırakmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.